Merhabalar, bugün orta seviye bir türküyle birlikteyiz. Türkümüzün ismi Çiçeme. E, tembura çok yakışan bir türkü. on sekizlik olan türkümüz toplam sekiz ölçüden oluşuyor. Birinci ölçüye bakalım. Birinci ölçüde e, vuruşlarım şöyle gelecek. bir iki bir iki üç, bir iki bir iki üç şeklinde gelecek bu türküde. Birinci ölçüye baktığımızda ilk notamız Es gelecek. Dörtlük Es. Sonra e, dördüncü parmağımız solde, e, beşinci parmağımız ise do'da. Sol sol yapıp e, mi çektireceğiz. Yani sol sol mi, bir kez daha. Sol sol mi. E, ikincisi e, mi sol gelecek. Mi üstten vuruş ve solü çarpma yapacağız. Yani mi sol, bir kez daha. Mi sol. İkisini birleştiriyorum. Es, sol sol mi mi sol. Bir kez daha yapıyorum. Es, sol sol mi mi sol. Diğer notamıza baktığımızda mi dörtlük vuruş gelecek ve do sekizlik yani. Mi do, bir kez daha. Mi do. Tüm ölçüyü çalıyorum. Es, sol sol mi mi sol mi do. Bir kez daha çalıyorum. Es, sol sol mi mi sol mi do. İkinci ölçüye bakalım. İkinci ölçüde üstten re gelip e, mi çarpma gelecek. Yani re mi, bir kez daha re mi. Şimdi üçlemede e, re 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 la gelecek. Re re üst alt üst alt la'yı çektireceğiz. Yani re re la, bir kez daha re re la. Sonra bir kez daha re re la geliyor. Yani re la re re la re la, iki ölçüyü birleştir. İki kalıbı birleştirdim. Re re la re la. Arkasında do geliyor. Notamız geliyor do. Tek vuruş. Do, bir daha do. İkinci, üçüncü e, ve dördüncü notaları birleştirelim. Kalıpları birleştirelim. Re re la re la do. Bir kez daha. Re re la re la do. Sonraki notamız re re tarama gelecek. Fakat bu bir sonraki ölçüyle e, beraber birleştiğinden ikisini birlikte çalacağım. E, re yapıp bir sonraki ölçüde mi re çektirmesi var. Mi re, bir daha mi re, yani İkisini birleştirin. Re, re, mi, re. Re, re, mi, re. Re, mi, re. Bir kez daha çalalım. Re, mi, re. İkinci ölçüyü baştan itibaren birleştiriyorum. Re, mi, re, re, la, re, la, do, re, mi, re. Bir kez daha. Re, mi, re, re, la, re, la, do, re, re, mi, re. Üçüncü ölçüye baktığımızda İzmir kalıbı. Üstten mi vurup re çektireceğiz. Yani mi, re. Bir daha mi, re. İkinci kalıba bakalım. İkinci kalıbı cebeci kalıbı. Re, mi, re vuracağız. Yani re üstten, pardon, re üstten, mi alttan ve re'yi çektireceğiz. Re, mi, re. Bir kez daha. Re, mi, re. İkisini birleştirdiğimde mi, re, re, mi, re. Bir kez daha. Mi, re, re, mi, re. Sonraki kalıbımız yine İzmir, üstten re vuruyoruz ve mi'yi çarpacağız. Yani re, mi. Bir kez daha. Re, mi. Sonraki e, kalıba bakalım. Dörtlük bir re geliyor ve üst, e, üstten dörtlük re geliyor. Alttan da si gelecek yani. Re, si. Bir kez daha. Re, si. Son kalıpları birleştirelim. Re, mi, re, si. Bir kez daha. Re, mi, re, si. Tüm ölçüyü birlikte çaldığımızda mi, re, re, mi, re, re, mi, re, si. Bir kez daha. Mi, re, re, mi, re, re, mi, re, si. İlk üç ölçüyü birlikte çalalım. Es, sol, sol, mi, mi, sol, mi, do, re, mi, re, re, la, re, la, do, mi, re, re, mi, re, re, mi, re, si. Dördüncü ölçümüze geldik. E, ilk kalıbımıza baktığımızda üstten do vurup e, ikinci parmakla do, beşinci parmakla soldayız. Üstten do vurup si çektireceğiz. Yani bir kez daha do, si. Alttan ikinci kalıbımız do, do, si gelecek. İki vuruş alttan ve re, e, si çektirme olacak. Yani do, do, si. Bir kez daha do, do, si. İki kalıbı birleştirelim. Do, si, do, do, si. Bir kez daha do, si, do, do, si. Sonraki kalıbımıza gel geçtim. Yine alttan do gelecek ve re çarpma gelecek. Bir kez daha do, re, do, re. Sonraki kalıp, kalıplarımıza bakalım. Si, la. Yine alttan geliyor. Si, la. Şimdi tüm ölçüyü birlikte çalalım. Daha anlamlı bir şey çıkacak. Do, si, do, do, si, do, re, si, la. Bir kez daha çalıyorum. Do, si, do, do, si, do, re, si, la.
Beşinci ölçüye geldik. Üstten bir la geliyor boş olarak. Birinci kalıpta la. Sonraki kalıbımız la re do. La re do. La üstten boş olarak geliyor. Re dördüncü parmak ve ikinci parmakta do'ya çektireceğiz. La re do. Bir kez daha la re do. İlk iki kalıbı birleştiriyorum. La la re do. Bir kez daha la la re do. Sonraki kalıbımıza baktığımızda re si gelecek. Re'yi üstten vuruyoruz ve si'ye çektiriyoruz. Re si, re si. Sonra do gelecek ve alttan si gelecek. Do, si. Bu alttan gelen si daha sonra tarama yapacağız. Şu an bu şekilde çalışalım. Bir sonraki ölçüyle birleştirdiğimizde taramalı olarak alacağız. Son iki kalıbı birleştiriyorum. Re, si, do, si. Bir kez daha. Re, si, do, si. Şu baştan itibaren çalıyorum. La, la, re, do, re, si, do, si. Bir kez daha. La, la, re, do, re, si, do, si. Evet, altıncı ölçüye geldiğimizde ilk kalıbımız yine do, re. Daha önce çalışmıştık zaten bunu. Ya üstten do vurup re'ye çarpacağız. Do, re. Bir kez daha do, re. Şimdi ikinci kalıp si, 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 do, si. Üstten si, üstten do ve alttan si çektireceğiz. Yani si, do, si. Bir kez daha si, do, si. İki kalıbı birlikte yapalım. Do, re, si, do, si. Bir kez daha do, re, si, do, si. Ee, sonraki kalıbımız üstten e, si gelecek. Sonra la'yı boş olarak çektireceğiz. Yani si, la. Bir kez daha si, la. Tüm ölçüyü birlikte çalıyorum. Do, re, si, do, si, si, la, la. Beşinci ve altıncı ölçüyü birlikte çalalım. La, la, re, do, re, si, do, si, do, re, si, do, si, si, la, la. Evet, yedinci ölçüye geldiğimizde e, birinci kalıbımız la, re. La üstten geliyor ve re dördüncü parmakta çarp, çarpma. Yani la, re, bir kez daha la, re. E, ikinci kalıbımıza baktığımızda yine biraz önce çalıştığımız si, do, si, si, do, si, üstten si, üstten do ve do çektirme. Yani si, do, si. Birleştirelim. La, re, si, do, si. Bir kez daha. La, re, si, do, si. Sonraki kalıbımız do, re. Yine üstten do gelecek ve çarpma re gelecek.
Do, re. Bir kez daha. Do, re. Sondaki kalıbımız si ve alttan la geliyor. Si, la. Son kalıpları birleştirelim. Do, re, si, la. Bir kez daha. Do, re, si, la. Yedinci ölçüyü baştan itibaren çalıyorum. La, re, si, do, si, do, re, si, la. Bir kez daha çalıyorum. La, re, si, do, si, do, re, si, la. Son ölçümüze baktığımızda üstten la vuruyoruz. Üçüncü tel, üçüncü parmakla ve mi çektiriyoruz. La, mi. Sonra alt, alttayız. La, la, mi. Bir kez daha la, la, mi. Sonraki kalıbımız yine la, mi. Sonra alttan, pardon, üstten la gelip e, ölçüyü bitiriyoruz. Yani la, la, mi, la, la, mi, la, mi, la. Bir kez daha çalıyorum. La, mi, la, la, mi, la, mi, la. Yani bu durum üst, komple üstten de vurabiliriz. Yani la, mi, la, la, mi, la, mi, la. O andaki çalma göre değişebilir bu. La, mi, la, la, mi, la, mi, la. Yedinci ve sekizinci ölçünün birlikte çalınması. La, re, si, do, si, do, re, si, la, la, mi, la, la, mi, la, mi, la.